Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Orijinal Akademi yazılıya hazırlık soruları 10. sınıfla soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam edelim. Bu zor testimiz arkadaşlar. Bundan önceki videolarımızda 10. sınıf iki tane videomuz vardı. Biri orta seviye, diğeri de kolay seviyeydi. Bu da zor seviye. Sanırım bu test fen lisesi düzeyindeki öğrenciler için ve 100 almaya aday öğrenciler için diyelim. Bu videoyu da izlerseniz 100 almanız işten bile değildir arkadaşlar. O halde videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, son testimiz olacak bu 10. sınıflarla ilgili. Birinci sorumuzla başlayalım. Tarih kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek yazılabilecek anlamlı ya da anlamsız 5 harfli kelimeler alfabetik sıraya göre sıralandığında itrah kelimesi baştan kaçıncı kelimedir? Şimdi bu tarih kelimesindeki harflerden ilki zaten A, alfabetik sıraya göre. Ondan sonra H mi önce gelir, İ mi? H. Doğru mudur? A, B, C, D, E, F, G, H, I, I, J diye gittiğinizde I, sonra R, sonra da T mi geldi arkadaşlar? Yani A, H, I, R, T. Doğru yazdım mı? M, N, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T. Evet, T en son gelecek değil mi? Tamam, o zaman buraya kadar alfabeyi biliyorsak bunları sıraya bir koyacaksınız. Şimdi biz ilk başta 5 harfli kelime yazacaksak en başta bu alfabetik sırada olacağından dolayı buraya kimi yazmamız gerekiyor? Tabii ki de A harfini. Yani buraya benim bir tane eleman yazmam gerekir. A'yı yazdığımızı düşünelim. O zaman geriye kalan H, I, R, T. Buraya kaç farklı harf gelebilir? 4. Bir tanesini yazdığımız için sonra 3, 2, 1 diye gider. Yani A ile başlayan 24 tane kelime yazabiliriz. 24 tane kelimemiz var. Şimdi bir sonrakinde ise bu sefer alfabetik sıraya göre ikinci harfi almam lazım. Yani benim buraya götürüp H harfini yazdığımda buraya H harfi geldiğinde yine buraya bir eleman gelebilir. O zaman bu sefer A'yı artık kullanabiliyoruz. Yani H'yi yazdığınız için buraya 4, 3, 2, 1. Burası da 24 tane kelime gelecektir. Etti 48. Peki H'den sonra hangi harfle başlamam gerekecektir? İ ile. O zaten itrah kelimesini oluşturacak. Ama buraya İ yazdığımızda bak buraya dikkat et. İ'yi alt tarafa yazalım. Buraya bir eleman yazdın. İ'yi yazdık. O tamam. Şimdi H, A, R, T. Toplamda 4, 3, 2, 1 tane kaldı diyerekten buradan da 24 tane kelime oluşturacaksınız. Ama itrah kaçıncı sıradaki, 70 mi, 60'larda mı, yoksa 75 mi? 75 olamaz zaten. Toplamda 72 kelime yazdık mı biz buradan? Evet. Yani bizim 72. kelimemiz en son i ile başlayan şöyle olmalıdır arkadaşlar.
Alfabet i'yi yazdıktan sonra alfabetik sırada sondan başlayacaksın. T, R, H, A. Bunun bir önceki kelimesi yani 71. kelime ise yine I, T, R. Burada H ile A'yı yer değiştirdiğinizde bir önceki kelimeyi bulursunuz. Yani I, T, R, A, H. O da zaten istenilen itrah kelimesini oluşturmuş oldu. Demek ki bu itrah kelimesi baştan 71. kelimeymiş diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız 71 olacaktır. Şimdi ben bu soruyu daha iyi anlayabilmeniz için bakın şöyle yapacağım. Mesela İ ile başladık yani en sondaki 24'lü olan gruba bakacağım. İ ile başladık. Burası 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi İ burada sabit. Sen buraya götürüp A, H, R, T yazacaksın. Sonra A yine bu sefer A'yı sabitleyeceksin. R ile T'yi yer değiştireceksin. A, H, T, R. Ondan sonra yani biz bunu aslında A sabit, A sabit 6 kere bunu yazacağız arkadaşlar. 6 kere yazmak yerine buradan tersten gitmek daha mantıklıdır. Şimdi H ile başlayan H, R, T, H, T, R. Sonra kimi alacaksın? R'yi alacaksın. R, H, T, R, T, H. Bu böyle böyle gidecek. Yani T sona gelene kadar 24 tanesini yazmak yerine bu yöntem çok çok daha iyidir değil mi? O zaman bir de buraya T'yi alacaksın. T, H, R ya da T Türk Hava Yolları gibi oluyor resmen. T, R, H gibi. Tabi A burada yine var. Şuradaki A kaçırmış. Yani bunları tek tek böyle yazmak yerine ne yapacaksın? İşte tüm durumlardan bir öncekine gitmiş olacağız. Evet, geçiyorum ikinci soruya. Bize bir küme verilmiş, A kümesi 1, 3, 5, M, N, P. Kümesinin üçlü permütasyonların kaç tanesinde 5 bulunur? P bulunmaz. Üçlü permütasyon dediği için 3 tane çizgi çekiyorum. Şimdi arkadaşlar 5 bulunacaksa 5'i herhangi bir yere yazmam lazım. Peki ben bu 5 elemanını kaç farklı yere yazabilirim? Ya birinci yere, ya ikinci yere ya da üçüncü basamağa yazabiliriz. O zaman bu 5 için toplamda yazılabilecek 3 farklı durum vardır. Diyelim ki 5'i biz buraya yazalım. O zaman buraya bir eleman geldi. 5'i yazdım. P'de bulunmayacağından dolayı P'nin üstünü tamamen çiziyorum. Geriye 1, 3, M ve N 4 tane eleman kaldı. O zaman buraya 4 farklı eleman, buraya da 3 farklı eleman gelecektir. 4 kere 3 12. Aslında bu 3'ü 4 kere 3 ile de çarpmamız lazım. Buradan da 36 tane farklı üçlü permütasyon gelecektir. Bu birinci yol olsun. Bir de ikinci yolu izleyin arkadaşlar. İkinci yolda ise 5'in bulunduğu tüm durumlardan 5'in bulunduğu Tüm üçlü permütasyonlardan, tüm üçlü yazıyorum sadece permütasyonlardan 5'in bulunup 5'in ve P'nin bulunduğu tüm üçlü permütasyonları çıkartıyoruz. 5'in ve P'nin bulunduğunu çıkartacağız arkadaşlar. Geriye 5'in bulunduğu ama P'nin bulunmadıkları kalacaktır. O zaman şimdi bak 5'in bulunduğu tüm üçlü permütasyonları dediğimizde o da 5'in üçlüsü değil midir? Şimdi 5 cepte, doğru mudur? Tüm üçlü permütasyonlardan 5 bulunur, P bulunmaz demiş. O zaman arkadaşlar 5'i aldıysak geriye 1, 2, 3, 4, 5 kalacak değil mi? Yani 5'in üçlüsü. Permütasyon 5'in üçlüsü. Eksi burada 5'in ve P'nin bulunduğunu çıkartırsam P de geleceği için oradan da 4'ün ikilisi olacaktır. 4'ün ikilisi. 5 çarpı 4 çarpı 3 eşittir 60 geldi burası. Eksi 4 çarpı 3'ten burası da 12 gelecektir. Ama burada şimdi P'nin bulunduğu dediğimiz için P'yi de çarpı 3 demem lazım. İşte bak her türlü oradan ikinci yöntem biraz daha zor. Neden? Burası pardon burada bir hata mı yaptım? <clears throat> 4 çarpı 3 12. Aynen. Çıkartırsak geriye ne kaldı? 48. Neden birinci yöntemle aynı gelmedi? Çünkü 4'ün üçlüsü demem lazım. Aynen 4'ün üçlüsü. O zaman 4 çarpı 3 çarpı 2'den burası 24 gelecektir. Çıkartırsak da 36. Sanırım ikinci yol biraz kafanı karıştırmış olabilir. Sen birinci yöntemden git. Çok çok daha iyi olacaktır. Geçtim üçüncü soruya. Yukarıdaki çember üzerindeki 6 nokta ile oluşturulabilecek çokgenlerden biri seçildiğinde bu çokgenin dörtgen olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ya üçgenimiz var. Hani çokgen olarak dörtgen, beşgen. Zaten kaç tane nokta var toplamda? 6. Tutup sen 6 nokta ile 7gen oluşturabilir misin? Hayır. O zaman bizden bu çokgenin dörtgen olma olasılığını, yani bir olasılığı sordukları için istenilen durum sayısı bölü tüm durumların sayısı. Tüm durumların sayısını bulmam gerekir. Eşittir diyorum. İstenilen neymiş arkadaşlar? Dörtgen. O zaman 6 tane noktayla dörtgen oluşturabilmemiz için 6'nın dörtlü kombinasyonunu almalıyız. Tüm durumlarda bunların hepsidir zaten. Üçgen, dörtgen, beşgen ve altıgen. 6'nın üçlüsü kadar üçgen, 6'nın dörtlüsü kadar dörtgen, 6'nın beşlisi kadar beşgen ve 6'nın altılısı kadar da altıgen oluşturulur. 6'nın dörtlüsünün aynı zamanda 6'nın ikilisine eşit olduğunu bilelim. Hatırlayalım daha doğrusu, biliyorsunuzdur. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den 6 ile 2 gittiği için 3. 3 kere 5'ten burası 15.
Bölü. 6'nın üçlüsünü buluyorum. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3 kere 2 6 ile gider 20. Artı 6'nın dörtlüsü az önce bulduyduk 15. 6'nın beşlisi 6'nın birlisinden 6'ya eşittir. 6'nın altılısı da 1'e eşittir. O zaman burayı toplarsak arkadaşlar ne geldi? Payımız zaten 15'ti. 35, 41, 42. Bir de bunları sadeleştirirsek 3'e bölersem 5, 3'e böldüğümde 14. Yani doğru cevabım 5 bölü 14 olacaktır. Evet, dördüncü soru. Bu soru binom açılım sorusu. X küp artı 2y kare üzeri n ifadesinin açılımında x üzeri 21 ile başlanmış. Buraya dikkat edelim. Nokta nokta a çarpı x üzeri 12 artı y üzeri m eşitliği veriliyor. Buna göre olduğuna göre a, m, n toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz x küpün başlangıcında x küp artı 2y karenin açılımını yapmaya kalksaydık. Atıyorum bak burası 5 olursa sen gidip bunu x küpün 5. kuvvetini alacaksın. Eğer burada 6 olursa kuvvet gidip burada 6. kuvvetten başlayacaksın. Yani bura n olduğu için sen de gidip burada n'inci kuvvetini alarak başlayacaksın. O da kaça eşitmiş? X'in 21. kuvvetine. Yani x üzeri 3 çarpı n, biliyorsun ki bunlar çarpılıyordu. Eşittir x üzeri 21. Tabanlar aynıysa 3n buradan 21'e eşittir. N dediğimiz sayı da buradan 7 çıkacaktır. Şimdi n'i bulduysak gerisi gelir artık. Yani bu adam x küp x küp artı 2y karenin 7. kuvvetinin açılımıymış. Şimdi arkadaşlar ortalarda bir terim var. Nokta nokta diye gidelim. 7'nin kaçlısı olduğunu bilmediğim için orayı boş bırakıyorum ya da r'lisi diyelim. Çarpı birinci terimimiz x küp. Bunu parantez alalım. İkinci terimde 2y kare. Şimdi bak buraya zaten n'i 7 bulduk ya. Senin buraya ve buraya yazacağın kuvvetlerin toplamları 7 olmak zorunda. Anlaşıldı mı bura? Çünkü kuvvet 7 ise iki kuvvetin toplamları 7'ye eşit olacak. O zaman ben 3'ü neyle çarparsam 12'yi elde ederim diye düşünüyorum. 4 ile. O zaman 4 ile neyi toplarsan 7 yapar? 3 ile. Buradaki sayı da zaten R'ye eşit değil midir? O zaman R yerine de 3 gelecek. Daha düzgün yazalım. 7'nin üçlü kombinasyonu 7'nin üçlüsü çarpı x küpün 4. kuvvetinden x üzeri 16 çarpı 2y karenin küpünü alırsam 2'nin küpünden 8, y karenin küpü de y üzeri 6 gelecektir. 2 kere 3'ten dolayı. O zaman arkadaşlar 7'nin üçlüsü kaça eşitti? 7, 6, şöyle kenarda bulalım hemen. 3, 2, 1, 6 ile gider. 35.
Çarpı şu 8'i başa aldım. Çarpı x'in 12. kuvveti çarpı y üzeri 6. 35 ile 8'i çarpalım hemen bir. 35 kere 8 240 280 geldi arkadaşlar. Yani burası 280 çarpı x üzeri 12 çarpı y üzeri 6 gelecektir. O zaman bak A dediğin sayı 280. M yerine aslında buradaki y üzeri m, y üzeri 6'dan m eşittir 6 dememiz gerekiyordu. Onu unutmuşuz. M 6 zaten bulduk da. N'yi de zaten en başta 7 bulmuştun. 280 artı 6 artı 7 daha cevap 293 gelecektir. Dördüncü sorunun cevabı da 293 oldu. Geldik 5. soruya. A kümesinde 1, 2, 3, 4 ve B kümesinde A, B, C kümeleri veriliyor. Buna göre F2 eşittir B olacak şekilde eşit değildir pardon. F2 eşit değildir B olacak şekilde A kümesinden B kümesine kaç farklı kombinasyon fonksiyon özür dilerim fonksiyon tanımlanabilir? Şimdi arkadaşlar A kümemiz içerisinde 1, 2, 3 ve 4 tane eleman var. B kümesinde ise A, B, C elemanları var. Şimdi bak sadece ve sadece F2 B'ye gidemiyor. Yani 2'yi sen B ile eşleştirme diyor. Kimle eşleştirirsen eşleştir ama B ile eşleştirme. O zaman 1 ya A'ya gider ya B'ye gider ya da C'ye gider. 1'i ben kaç farklı elemanla eşleştiriyorum? 3. 3'ü yazdık. 2'ye ise ya A'ya gönderebilirim ya da C'ye gönderebilirim. 2'yi B'ye gönderemiyoruz. Eşit değil çünkü. O zaman 2'yi kaç farklı elemanla eşleştirebiliyorum? 2. 3 için yine 3. Artık hızlı bir şekilde gidelim. 3'ü 3'üne de gönderebilirsin. 3'ün herhangi birine gitmeyecek diye bir koşulu yok. Aynı şekilde 4'ü de C'ye, B'ye ve A'ya olmak üzere 3 farklı şekilde gönderebilirsin. Burayı çarptım 6. 6 kere 9'dan cevabımız 54 gelecektir. 54 tane farklı fonksiyon tanımlayabiliriz. Geldim 6. soruya. Yine bir fonksiyon sorusu. Fx fonksiyonu en geniş tanım kümesindeki tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar en geniş tanım kümesini bulurken çift dereceli olanların burada zaten gizli 2 var. Çift dereceli olan 7 eksi x'in sıfırdan büyük eşit olması gerekir. Eksi x'i karşıya atarsak 7 büyük eşittir x. Bu 1. Bir de diğer çift dereceli köke bakmamız lazım. Yani kök içerisi 3 eksi 7x 3x eksi 7 pardon büyük eşittir 0 olmalı. Buradan eksi 7'yi karşıya atarsak 3x büyük eşittir 7. Her tarafı 3'e bölersem 3'ler de gittiği için x büyük eşittir 7 bölü 3. Şimdi 7 bölü 3 kaça eşittir arkadaşlar? 2 nokta gibi bir şey. 2.3. Buradaki küpe neden bakmadın hocam? Orada bak, küpün içerisi ne olursa olsun tanımlıdır. Yani burası tüm reel sayılar için tanımlıdır arkadaşlar. Bunu niye veriyor biliyor musun? Kafanı karıştırmak için. Sen de ona sazan gibi düşme. Küpün içerisine bakmana gerek yok fonksiyonlarda. En geniş tanım kümesinde de yok. Hiçbirinde de yok. Gerek yok. O zaman burada 7 bölü 3 ile bunları ortak çözüm yaparsak x küçük eşittir 7 arasında. Yani x'in alabileceği değerler 7 bölü 3 ile 7 arasındaki değerlerdir. Şimdi 7 bölü 3 az önce 2.3 gibi bir şey demiştik. O zaman 2.3 gibi bir sayıdan daha büyük olan ilk sayı 3. 4, 5, 6, 7 dahil mi? Evet, eşitlik olduğu için 7 de dahildir. 7 ile 3'ü topla, hepsinin toplamını sormuştu. Evet. 7, 3, 10, 4, 6 daha 10, 20, 25. Yani x'in alabileceği en geniş tanım kümesindeki x'in alabileceği değerler toplamda 25 olacaktır. Geldim 7. soruya. Fx fonksiyonu değil de f3x fonksiyonu 5x artı m fonksiyonu veriliyor. Fm eşittir 2 olduğuna göre m kaçtır? Şimdi arkadaşlar 3x'in yerine m yazmayacağız. Neden? Bak 3x'teki x'in yerine ben ne yazarsam m'yi elde ederim diye düşünüyorum. 3x'i m'ye eşitleyerek bunu bulabiliriz. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x'in yerine götürüp m bölü 3 yazarsak fm'yi bulacağız. Şimdi götürüp tane tane yazalım. Bak gel. F3 çarpı şuradaki x'in yerine m bölü 3 yazdık. M bölü 3 eşittir. Zaten buradaki 3'ler gitmedi mi? Yani fm'yi bulmadık mı buradan? Evet. O zaman buradaki x'in yerine de aynı şekilde m bölü 3 yazacağız. 5 çarpı m bölü 3 artı m. Burası 5m bölü 3 ile ben burayı direkt payda eşleyelim. 3 ile m'yi çarptım. 5 ile m ile de toplarsam 8m bölü 3 geldi. O da kaça eşitmiş arkadaşlar? 2'ye. Eşittir 2 dersek. 2 bölü 1 diyeyim, hatta içler dışlar yaptım. 8m eşittir 6'dan m de buradan 6 bölü 8 geldi. Onu da bir güzel sadeleştirdim. 2'ye bölerekten cevabımız 3 bölü 4 olacaktır. 7. sorunun cevabı da 3 bölü 4 geldi. Evet, 8. sorudayız. A kümesi 1, 2, 3 ve A elemanlarından oluşur. Bu kümesinde, A kümesinde tanımlı birebir ve örten f fonksiyonu. F eşittir 1A'ya, A m eksi n'ye, 2m artı n 3'e, 3 de 2'ye gitmiş. Tanımlanmış bu şekilde. M artı n toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada birebir ve örtense A'dan A'ya tanımlı bu arada. 1, 2, 3, A. Aynı şekilde buraya da 1, 2, 3, A yazmam lazım. Hemen eşleştirmeleri yapalım. 1 A'ya gitti. O zaman bak 1'i A'ya gönderdiysen bununla bu gitti. Şimdi A gitti.
A'yı m eksi n'ye o da bir dursun. 3'ü bak şuradaki en sondaki 3'ü 2 ile eşleştir. 3 ile 2 o da gitti. Şunları eleyelim mi hemen? Şöyle evet eledik. Şimdi m artı 2m artı n 3'e gitmiş. Şimdi bak buradaki ya A ya da 2. Sence hangisi gitmiştir? Bak A başka bir yere gidiyor. O zaman buraya kim kalacaktır? A da bir yere gittiğinden dolayı bunu da elersek bu 2m artı n'ye 2 düşecektir arkadaşlar. 2 3'e gitsin. Pardon, bunu hemen şöyle çekelim. 2 3'e gitsin. Bak yani ben buraya 2 yazmış oluyorum. Evet, altına da yazmıştık zaten az önce. 2 3'e giderse A da kime gidecek? 1'e gidecektir. Zaten 1 kaldı geriye. O zaman buraya da 1 dememiz gerekir. Yani şimdi bunları alt alta yazarsak 2m artı n'ye 2 dedik. M eksi n'ye de 1 demiş olduk. Taraf tarafa toplarsak n'ler gittiği için 3m eşittir 3. M de buradan 1 geldi. M'yi götürüp yerine yazarsam şurada 2 kere 1'den dolayı 2 artı n eşittir 2'den. N dediğimiz sayı da buradan 0 geldi arkadaşlar. M ile n'yi toplamış, topla demiş. 1 artı 0'dan cevap 1 olacaktır. 9. soru. F fonksiyon grafiği orijine göre simetriktir. Yani tek fonksiyon olduğunu anlatmaya çalışıyor sana burada. Tek fonksiyonlar orijine göre simetrik, çift fonksiyonlar da y eksenine göre simetriktir. O zaman arkadaşlar tek fonksiyonsa çift dereceli terimlerin katsayılarını ne yapmam lazım? Sıfıra eşitlemem lazım. O zaman m sayısı buradan m-2 eşittir sıfırdan m eşittir 2 geldi. Aynı şekilde n artı 1'i de sıfıra eşitlersek n sayısı da buradan eksi 1 gelecektir. Götürüp m yerine 2 yazarsam 2'den 2'yi çıkar. 0 ile neyi çarparsan çarp 0. N yerine eksi 1 yazınca burada komple 0. Fx fonksiyonu eşittir. M yerine 2 yazdığımızda 2 1 daha 3x küp olur. Artı n yerine de eksi 1 yazınca eksi 1x yani eksi x olacaktır. F m artı n'yi istemiş. M yerine 2, n yerine eksi 1 verdiğiniz için yani sizden f1'i istiyor aslında bu soru. O zaman f1'i bulmak artık basit. X'in yerine götürüp 1 yazacağız. 3 çarpı 1'in küpü eksi 1. 1'in küpü yani 1 kere 1, 1 kere 1 gibi gidersem 1 zaten. Geçtim 3 kere 1 3, 1 çıkartırsak doğru cevap 2 olacaktır. Evet, 10. soru son sorumuz. Yanda y eşittir fx artı 2 fonksiyon grafiği verilmiştir. Buraya dikkat, buraya dikkat, buraya dikkat. Çok sağlam ve güzel bir sorudur. Artık klasikleşti bu sorular. Buna göre f'in tersinde 3, f bileşke f 5, f'in tersinde eksi 2 işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ben size bir taktik öğreteceğim. Biz fonksiyonu fx artı 2 olarak gördüğümüzde ya da fx eksi 1 olabilir, f2x artı 1 olabilir. Sen burada X eksenindeki görünen, bak görünen diyorum. Eksi 2 sayısı yok mesela, görünmüyor. Görünen tüm sayıları alacaksın. Ama burada 0 unutma. Bunları bir alt alta yaz. X eşittir eksi 4. X eşittir eksi 3. X eşittir eksi 1. 0'ı mutlaka al. Onu sakın unutma. X eşittir 3 ve x eşittir 6 için. Şöyle ben bunları bir ayırmak istiyorum. Şöyle. Satırları ayıralım. Evet. Biraz uğraştırıyorum ama hemen hızlıca geçiyorum bu kısmı. Tamam. Hallettik bile. Şimdi gençler bakın. X'in yerine götürüp burada eksi 4 yazınca, şuradaki x'in yerine eksi 4 yazınca burası f eksi 2'yi ortaya çıkarıyor. Ama sen burada f eksi 2 zaten eksi 2'nin nereye gittiğini bilemezsin. Yani orada eksi 2'den büyük de eksi 1.3 mü eksi 1.7 mi orayı bilemezsin. Bulamazsın da. Onu ne sen ne de bir başkası, ben bile bulamam. Hiç kimse bulamaz. Ne yapacağız hocam? Biz x'e kaç verdik az önce? Eksi 4. O zaman eksi 4'ün nereye gittiğine bakacaksın. O da zaten bir yere gitmemiş, 0. Eksi 3 yazarsan buraya. Eksi 4 yerine eksi 3 geldi. Eksi 3 artı 2'den burası f eksi 1. Eksi 3 yazdığın için eksi 3'ün nereye gittiğine bakacaksın. O da eksi 2'ye gider. Sen burada f eksi 1'i buluyorsun. Sakın bak hocam f eksi 1 0 deme. X'e eksi 3 yazdığın için f eksi 1'i buluyorsun. Onun cevabı eksi 3'ün nereye gittiğine bağlıdır. Yani x'e yazdığın değerin nereye gittiğine bakacaksın. Olay bu kadar basit. O zaman devam ediyorum. Eksi 1'i x'in yerine verdiğinde f1'i buluyoruz. F1 de eksi 1 nereye gitmiş? 0'a. F1'in cevabı 0'dır. F0 daha doğrusu x'e 0 verdik. F2 0 yazdığım için 0 nereden geçiyor? 3'ten. O zaman bunun cevabı da 3 geldi. X'e 3 verdiğinde f3 artı 2'den f5 bulunur. F5 de yani x eşittir 3 için 3 kaça gitmiş arkadaşlar? 5'e. F5 5'e eşittir. Bunu da buraya sıkıştıralım. X'e 6 verdiğinde F8 eşit olacaktır. 6 nereye gitmiş? 0'a. O zaman bak şimdi f'in tersinde 3 deyince bak şurada 3'ü yakaladın. Yani bununla bunu yer değiştirirsek ters oluyor ya. F3 nereden gelmiş? 2. O zaman buranın cevabı 2'dir. F5 5'e eşit. F5 5 ise F5 bir daha 5'e eşit. Bunun cevabı 2 demiştik. Buna da 5 dedik. F'in tersinde eksi 2. Eksi 2 nereden gelmiş arkadaşlar? Eksi 1'den. O zaman burası 7. 7'den 1'i çıkartırsak doğru cevap 6 olacaktır. Burada bir daha F3 var mı yok mu orayı kestiremedim. Bakın buradakinde. Eğer F3 varsa bir daha, yani F'in tersinin içerisinde bir daha F3 varsa o da şöyle olurdu. F3 neydi arkadaşlar? F3 muhtemelen yoktur. Çünkü F3'ü bulamıyorsunuz. O yüzden Soruyu doğru çözdük demektir. Cevap 6 gelecektir. Evet, biraz uzun bir video oldu. Biraz tane tane çözmeye çalıştım. Size bir tüyo vereyim. Eğer benim öğrencimsen, dersine giriyorsam bu sene bu 3 videoyu, 10. sınıfların çekmiş olduğum 3 videoyu da izlerseniz gerçekten de 100 almanız işten bile değildir. Çünkü buradaki sorular belki benzerleri karşına çıkacaktır. Artık bilmiyorum, mesajı aldıysanız. Birçok okulda zaten buna benzer sorular soruluyor arkadaşlar. Yazılı hazırlık soruları ne yapıyoruz? Biz de kes, kopyala, yapıştır gibi bazen hazırlayıp soruyoruz. Evet, şimdiden sınavınızda başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.